Uyandırdın mı hemşerim?
Yok, ben zaten erken uyanırım.
Alışkın değilsin galiba dışarıda gecelemeye. Yeni misin İstanbul'da?
Evet. En yakın arkadaşım beni dolandırdı. Köyde ne var ne yok satmışım. Artık geri de dönemem. Senin tuttuğun bir iş var mıdır?
Amelelik, inşaatlarda çalışırım. Yüz lira yevmiye.
Vay anam, paraya bak! Ben de bulabilir miyim?
Şansa, pazarda beklemek gerek.
Pazardan ne alacağız?
Biz değil, onlar bizi alacak. İnsan pazarıdır bu.
Al oğlum. Al. Sen de al. Al bakalım yevmiyeni.
Eksik bu kurban.
Niye lan?
E, abi, e, gündelik yüz kağıt değil mi? Burada seksen kağıt var. Yirmi lira daha isterim.
İstersin ama ben vermem.
Vermez misin?
Ulan buradaki adetin ne olduğunu bilmez misin? Ben sizi boşuna mı seçtim ha? İnsan pazarında avanta vermeye hazır ne kadar aç var biliyor musun? Ya verirsin, ya siktir olur gidersin.
Dur babam, kızma. Madem adet öyledir, vereceğiz. Hele bana da bir hıyar soysana. Kardeş, sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Bütün inşaatlarda usta başına avanta verir mi amele kısmı?
Ee, burası İstanbul. Avanta vermeden hiçbir iş görülmez. Buyur.
Kaç kuruş?
On lira.
Yapma ya. İyi para kazanıyorsun ha.
Çok şükür geçinip gidiyoruz.
Ne kadar doğrultusun?
Gününe göre iki yüz üç yüz lira.
Doğru mu söylüyorsun la? Vay anasını! Hıyara bak hıyara, Çengelköy'ün bunlar hey yavrum! Buyur beyim! Buyur.
Kurabiye bunlar, kurabiye! Karpuzun kesmece, kesmece! Armudun iyisi burada, armudun iyisi burada! Ha? Lokum gibi incir, lokum gibi alan kazanıyor.
Evet abi, evet kralı,
Ver.
Buyur hemşerim.
Ulan it, benimle alay mı ediyorsun?
Gel, gel kardeşim.
Bana niye vurdular?
Sus ulan! Sıkıştır herifin eline elli lira olsun bitsin.
Niye?
Belediyedir o. Vermeden hiçbir şey sattırmaz. Belediye demek para demektir.